Aykut Kocaman bu arada 60 yaşında ve diğerlerinden daha da belli bir tecrübeyle paralel olarak yukarıda diye görebiliriz. Ama modern futbol anlayışından biraz daha uzak olması onu buradan biraz daha uzaklaştırıyor anlamına geliyor mu, ne dersiniz?
Şimdi bu şu anlama geliyor. Futbol kendi içinde de değişen, gelişen bir spor. Yani tamam, sahanın ölçüleri belli, oyun kuralları belli. 11'e 11 oynanıyor. Toplam kadro 21 kişiden oluşuyor. Bir hakem yönetiyor. Bunlar değişmeyen kurallar ama oyunun şekli değişiyor. Ve Avrupa futbolu son 10 yılda çok hızlandı. Fiziğe dayalı bir yapıya dönüştü. Teknik futbolcular işte Messi gibi ya da o düzeyde Maradona gibi geçmişin futbolcularına ihtiyaç olmayan, hatta <clears throat> klasik santrafora da ihtiyaç olmayan bir yapıya da dönüştü. Yani Paris Saint-Germain bunun en üst zirvesi. Sağ bek santrafor gibi oynuyor. Çok fazla gol katkısı sağlıyor. Ya da santrafor savunmaya geliyor. Top çıkarıyor. Yani komplike bir futbol oynanıyor. Çok farklılaştı. Ve çok koşu mesafeleri çok yükseldi. Aykut Kocaman Mourinho'nun Türkiye versiyonudur.